Evet arkadaşlar, sezon bitti artık, herkes rankı sıfırlandı, yok Fatih'si Matih'si falan diye bir şey kalmadı, herkes abi sıfırda ya oyunda tekrardan geri başlıyor. Fakat şöyle bir şey var, yeni gelen Royal Pass'ı arkadaşlar hiç beğenmedim. Abi gerçekten çok kötü bir Royal Pass gelmiş, iğrenç ötesi bir şey. Ya bu kadar kötü bir Royal Pass gelemez abi. Yani gerçekten ben her zaman R P alırdım, şey yapardım, bu sene almayı düşünmüyorum bile. İğrenç ötesi bir şey abicim. Gelin bakalım nasıl bir kötü R P gelmiş. P U B G Mobile'in gelmiş geçmiş en kötü R P'lerinden bir tanesi olabilir. Oyun yeni gelen mod çok güzel. Tamam, orayı falan onda bir sıkıntı problem yaşamıyoruz. Ama yeni gelen bu F şeyler Royal Pass'lar abicim maalesef çok kötü bir R P geldi. Yani boşluğunuz arkadaşlar, size söyleyeyim. Boşuna abi paranızı hiçe saymayın, koymayın. Yani e, nasıl söyleyeyim size? Paranızı boşuna bitirmeyin arkadaşlar. Vallahi ben size söyleyeyim yani. İğrenç ötesi bir şey, iğrenç. Bakalım nasıl bir şey R P gelmiş. Evet arkadaşlar, yeni sezonumuz bu şekilde abicim. Sandy Capricorn öyle bir sezon başlamış abi. Bir, bir tane manita var, elbise var, bizon deseni var, başka bir cacık yok abi. Ha. Livik de oynar abicim. İskelet U T V var abicim, pompalı var. Ee, A K M gelmiş güzel pembe. Abi hep kızlara yönelik abi. Söyle abi, kızlara yönelik pembe gibi tabanca gelmiş abi. Allah'ını seversen. yüz seviyede yani böyle bir elbise var abi. Bakalım nasıl bir şeymiş. Almayacağız zaten. <clears throat> Bakıyoruz abi. Birinci seviyede arkadaşlar ne geliyor? Şöyle bir elbisemiz var abicim. Böyle bir skinimiz var abi böyle. Ondan sonra ne geliyor? Bir şeyde onuncu seviyede arkadaşlar bir tane bizon, bizonumuz var. Bizon yükseltilebilir değil abicim bu. Kesinlikle. Bu sene yükselti bir şey vermemiş büyük ihtimalle. Bir tane dans emojimiz var. Gene her zaman gibi kızlara yönelik bir emoji var abicim. Uçağımız bu şekilde. Tırt. Abi yirmi seviyede bir şey yok. yirmi beş seviyede gene bir şey yok. Ah, bir tane pompalı var abi. Pembe pembe pembiş. Bu hep kızlara yönelik zaten. Dansını vermiş bize. Ne yapıyor bu? Kafaya telefon kabak geçiriyor kafaya abi. Geçirsin abi. Bu gene kızlara yönelik bir emoji dans gelmiş arkadaşlar. Bakıyoruz otuz seviyede, otuz seviyede bir şey yok. kırk üç seviyede şey var. Bir kız elbisesi var. Bu abi oynanmaz. Götü göbe büyük gösteri. Bunu oynanmaz abi. Ne var arkadaşlar? Bir tane saç, saç gelmiş. Yani bu oynanabilir. Ha, bu, bu saç fena değil. Bu saç içinde R P alır mı? Almam ben abicim. İkili tabanca abicim. Tamam mı? Şekerli hortlak tabancası M P yedi arkadaşlar. Bir skin gelmiş abi. Yani kullanmadığımız bir silah. Ondan sonra elli altıncı seviyede şöyle bir dans var.
Sanki buradan sanki bir dansın başlangıcı yani. Bir şey var ya. Şu başı at, at başı at, at bir dans vardı ya. O dansa çok benziyor abi. Çok benziyor. Benziyor. Tabancaya gelmiş. Abi yani. Başka ne var abi? altmışa da geldik. Bir şeyimiz yok. Şuraya. Bu ne şey yani şırınga bir şey vermiş. <clears throat> yetmişe kadar geldik. Dediğim gibi abi bir şey A T B'ye gelmiş. Ya biz, ben de bir oynamıyorum zaten. Şöyle bir de elbise var. Şapkaya uyumlu şekilde. Eh, fena değil. Ama gövdesi kalın gibi gösteriyor. Bir tane ne var? <laughs> Vallahi bin doksan dörtte şey gelmiş abi, tamam mı? <clears throat> Skin <clears throat> oynayan var mı Livik'te bunu şeyde? <clears throat> Miramar'da <clears throat> yok. <clears throat> Ben de oynamıyorum zaten. Bir tane şey gelmiş. Bir tane daha dans emojisi gelmiş. <clears throat> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Evet, tabanca çekiyor. Eh. Başka ne var abi? Ha, A K var doksan seviyede. A K doksanda vermiş. Yani işte. Yükseltebilir olmadığı için tırt abi. Ve yüz seviyede arkadaşlar şu var. üç seviyede şöyle bir e, karakterimiz var. İnce bir karakter, güzel. Karakterimiz ince. Yani güzel. Ama şu pembeli morlu falan kızlara yönelik bir şey abicim yani. Kızlara yönelik. Başka ne var? Yani bu var abicim. Yani şeyde ne var abi? Burada. Burada ne var arkadaşlar? Şöyle kere kendimi şöyle kenara çekiyorum. Bir molotof var. Bir dans emojisi var. Şu var. Win dansı var abi. Helikopter var. Kalp var. Bomba var. Bisiklet var. Bunun göre var, şey de var zaten. Hadi cacık. Arkadaşlar söylemiş olduğum gibi gerçekten.